Hmm. Şöyle güzel bir tatlı yapayım. Hafif olsun. Meyveli jöle olabilir. Ama tarifi nasıldı ya? Geçen Ayşe yapmıştı, bir sorayım.
Ay, yara yaptım. Bıktım şu sivilcelerden ya. O böyle olmayacak. Geçenlerde Ayşe bir maskeden bahsediyordu sivilcelere göre. Onu bir arayayım bakayım ben. O bana versin tarifi. Sıkı sıkı mahvettim suratımı.
Sapanla vurdum, elimde baston, sopa. Ay yazabilecek miyim ben bu şiiri ya? Şimdi S ile başlaması gerekiyor. S. S. Aa, Sevcan'dan gelen görüntülü arama. Açalım.
Merhaba Ayşe, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın Sevcan?
İyiyim ben de. Ya sana ne soracağım? Meyveli jöle yapmıştın ya geçen. Onun tarifini verebilir misin?
Aa, bir, bir dakika, Ümit arıyor şu an. Dur, diğer hattan Ümit arıyor. Aa, Sevcan'ı kapattım. Dur dur, bekle bekle. Şu arayayım şu kızı.
Ya kızlar neler oluyor orada? Ayşe?
Aa, Ayşe yüzümü kapattı. Aa, bir daha arıyor. Ayşe ve Ümit. Merhaba.
Ya Sevcan'cığım kusura bakma, tam o sırada Ümit de aradı. Yanlışlıkla onunkini açayım derken seni kapattım. Ee, şimdi ikiniz de beni aradınız. Evet, sizi dinliyorum kızlar.
Ayşe seni şu yüzden aradım. Bak görüyor musun? Bak bak şöyle sivilceleri sıkı sıkı hep yara yaptım ya. Senin o bir tane maske tarifin vardı. Onu bana verir misin acaba?
Tamam. Sen e, yüz maskesi tarif istiyorsun. Sevcan sen de jöle tarifi istiyorsun. İkinize de tarif veriyorum kızlar. Ee, şöyle yapalım. Sevcan sen e, meyveleri hazır bulundur. Jöle için ne gerekiyordu? Çilek, limon e, hazırla. Ümit sen de...
Tamam. Çileklerim burada. Yaban mersin de var. Limon da alayım.
Peki bana ne lazım Ayşe?
Tamam. Ee, sana da maske olarak e, ne, ne verecektim? Sirke bulundur yanında. Ondan sonra e, ne vereceğim? Ki, kil, kil lazım. Bu ikisini sen de karıştıracaksın.
Kil. Tamam. Kili koyalım. Bu, bu kadar yeter mi?
Bu ne ya? Bir mesaj geldi. Bir dakika kızlar.
Ayşe bu çilekleri kesiyor muyum?
Aa, ne diyor bu ya? Bir dakika. Aa, aa, oraya, oraya mı gitmem lazım?
Ayşe, çilekleri kesecek miyim?
Hayır hayır, sen şeyi koy, sirkeyi koy, sirkeyi. Sirke koyman gerekiyor. Karıştıracaksın malzemeleri.
Ben ne kadar sirke koyayım?
Tamam, şu maili de göndereceğim. Ee, sen çileği şimdi e, güzelce ez, tamam mı Ümit? Yoğur onu böyle. Vıcık vıcık yap.
E sen bana çilek dememiştin ki Ayşe. Neyse dur. E, e, eziyoruz değil mi? Herhalde içinde C vitamini var. O iyi gelecek sivilceler.
Evet evet güzelce ez.
Çilekleri koyuyorum. Şimdi içine sirke koyacağım değil mi Ayşe?
Evet evet sirke koy. Ee, ondan sonra biraz bal ekleyebilirsin.
Tamam. Sirke.
Ne ya bu?
Sirke. Sirke olacak mı ya?
Ne kadar izin kullanmış bu ya. Üf.
Ee, ne kadar bal koyacaktık ki biz buna ya? Ayşe, e, çilekle karabiber bal. Ben ezdim bunları.
Ha şey Ümit. Ümit bir dakika ya. Patron şu maili atıvereyim. Ee, sen şimdi ne yap biliyor musun? Ee, jelatin jelatin lazım. Jelatin koy, tamam mı?
E, jelatin ay. Ay.
Ayşe, yaban mersini de koysam olur mu?
Yaban mersini mi? Ee, bitkiler cilde iyi gelir, doğal ürünler. Tabii tabii koyabilirsin. Koy koy, evet, neden olmasın? Denemiş oluruz ama alerji falan yok değil mi?
Alerjim mi? Bildiğim kadarıyla yok. Yoktur herhalde.
Ya şimdi yaban mersini ben koyacağım. Ümit'le alakalı. Ümit'in alerjisi varsa... Yani ben koyuyorum bu yaban mersinlerini.
Yaban mersini bende yok zaten.
Ümit sen mi koyacaksın? Ben mi koyacağım? Ayşe de cevap vermiyor.
Ay anlamadım ki Sevcan ya. Ayşe!
Ay vallahi istifa edeceğim. Bu haftalık raporlar bana illallah dedirdi yani. Ah elim de acıdı zaten. Ay kızlar bir dakika durun. Şimdi Ümit, e, sen onu sür suratına. Sevcan sen de biraz limon sık, kıvam olsun, böyle akışkan olacak. Onu pişir, tamam mı? Pişiriyorsun, olacak o.
Tamam, limonu sıkıyorum da Ayşe bu sadece limonla pişecek mi ya? Koyuyorum ocağa. Ayşe.
Heh, efendim?
Ocağa koyuyorum.
Ay hazırlıyorum işte. Ay bir de mesaj atıyor ya. Öf. Koy koy Sevcan, koy canım, koy. Koy pişir.
Şimdi ben bunun olduğunu nereden anlayacağım Ayşe?
Tadına bak, tadına.
Bakayım. Ayşe bu ne? Bu ne Ayşe? Ya ben senden tatlı istedim. Sen bana sirke koydurdun. Böyle jöle mi olur?
Ne? Sirke mi? Ne sirkesi ya? Ben sirkeyi sana demedim ki, Ümit'e dedim. Jölenin içinde sirke mi olurmuş?
Ee, o zaman tarifler karıştı. Ümit ne sürüyor yüzüne? Ümit! Dur dur, sürme sürme dur. Tarifler karıştı. Yüzüne ne sürdün kim bilir?
<gasps> Aa, kızlar ne Şimdi? Ay! Ne yapayım ben? Ayşe ne koydurtturdun bana? Kil, sirke, çilek. Başka ne vardı? Bal. Ee, jelatin de vardı. Ayşe bir şey olur mu?
Ah, inanmıyorum. Ümit, ee, çabuk yüzünü yıka. Yani sana verdiğim tarif evet maske için uygun ama benim vereceğim tarif değildi. Sevcan'a vereceğim malzemelerle karıştırdım herhalde. Çabuk yüzünü yıka.
Ben de bu sirkeli tatlıyı yok ediyorum.
Aa! O zaman ben hemen yüzümü yıkıyorum. <laughs> Daha Ayşe. Aa!
Ya lütfen kusura bakmayın. Tam o sırada acil raporları istediler. Çok önemliydi. Tarifleri bu yüzden karıştırdım benim hatam kızlar. Ümit iyi misin?
Ay. Hah. Neyse ki çıkıyor. Sıktığım yerler yine biraz kaldı ama olsun olsun. Uh.